Selam arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bugünkü video konumuz arkadaşlar, ticari minibüslerin fiyatlarını incelemeyeceğiz ama hangi markayı almanızı, yani hangi sektörde olursanız onu anlatacağım arkadaşlar. İlk markamızdan başlayalım. İlk markamız arkadaşlar Renault markası ve Master'la Trafic modeli. Şimdi Master'la Trafic arkadaşlar önden çekişli, güzel. Dar, ama Renault'un dar açısı var. Renault'u yani marka olarak kötülemiyorum ama ben genel olarak yani siz anlamışsınızdır demek istemiyorum. Yani Renault'un şöyle bir avantajı var arkadaşlar. Parçası ucuz. Yani parça sorunu fazla yok. Yani ticari araba çok bilmiyorum ama şimdi binekleri Türkiye'de üretiliyor bazı binek modeli ama ticarisi de bazı firmalarda kullanıyor. Özellikle hangi sektörlerde kullanıyor diye sorarsanız arkadaşlar, gıda sektöründe, kargoculuk sektöründe ve halı yıkama fabrikaları kullanıyor arkadaşlar. Özellikle bunu maliyeti düşürmek için, az yakıtlı olduğu için. Ve bunu da daha çok ufak çaplı böyle karavan tarzı gibi yapmayı seven firmalar da var. Özellikle panel van modellerini arkadaşlar karavan yapan firmalar da var. Özellikle bu minibüslerden ve özellikle de ben çok görüyorum şeyler arasında kargoculuk taşırken böyle YouTube'da, sosyal medyalarda Master'ı ve Master'ı kullananları. Diğer bir markamız ise arkadaşlar Fiat markasının Ducato modeli, yine o da önden çekişli. Böyle biraz daha geniş olsun, enli bir araba olsun diyorsanız arkadaşlar, yine gıda sektörü ve taşımacılık sektörü ve kargoculuk sektöründe çok kullanılan bir araba özellikle bu da Master gibi. Hem okul servisçilerin tercihi, hem şehir içi minibüsçülerin tercihi, hem kargocuların tercihi arkadaşlar, hem de halı yıkama yerlerinin tercihi oluyor bu Fiat Ducato. Ve bu arabayı da yine karavan yapıyorlar ve kullanıyorlar arkadaşlar. Size öneririm. Bir de Fiat Ducato'nun kasasını taşıyan bir markalar da var. Onları da sayacağım.
Biliyorsunuz ki arkadaşlar 2000'li yılların başında Opel markası Movano modeli o yıllardaki Renault Master'ın kasasıyla üretirken şimdi 2024'te 2025'te Stellantis'te birleşmesinden ötürü artık Fiat Ducato'nun kasasını kullanıyor. Opel Movano da aynı Fiat Ducato'nun özellikleri var ama yine de orada tabii Opel imzasını taşıyan parçalar var. Yani markaları biraz ayrıştırmak için arkadaşlar Alman mühendisler, her markanın mühendisi ayrı bir çalışıyor, ufak bir çalışmaları var. Farklılık illaki var. Sürüşlerde, hissiyatlarda, yol tutuşlarında falan. Bu arabaları da yine kargoculuk sektöründe yine az önceki saydığım sektörlerdeki gibi kullanabilenler çok var. Ve ben bunu görüyorum televizyonda, haberlerden de geliyorum. Bu arabalar da güzel. Özellikle Opel logo düşünsene şöyle bir okul servisi yaptığınızı. Tamam, Fiat Ducato kasasında ama ön yüzü biraz daha farklı ve farklı bir markada. Öyle bir avantajı var. Şimdi geçelim Citroen'e arkadaşlar. Citroen'de de böyle bir avantajınız var. Özellikle de ben yaşadığım şehirlerde özellikle Citroen'den kurumsal restoran zincirleri bile şehir içi taşımacılığında yemek ve pasta sektöründe olanlar bu aracı kullanıyor. Ve çok da memnunlar çünkü ben çok görüyorum ve kargoculuk sektöründe de kullanılıyor bu araçlar. Ve bazı YouTuber'lar alıyor bu araçları panel van modeli ve karavana dönüştürenler var. Keza aynı markada ve aynı kasaya sahip başka bir markası daha var arkadaşlar, Peugeot. Peugeot'u da geçen seri adı Boxer. Ama tabii her markanın kendine özel dokunuşları var, tasarım oyunları var. Ve hangisinin fiyat performans aracıysa onu tercih etmenizi öneririm. Ama her markanın özelinde bir güzelliği var kampanya olarak. Ben tabii ki hiçbir markadan sponsorluk almıyorum arkadaşlar. Ve özellikle de bu videoları emeksiz çekiyorum, yani sponsorsuz. Siz de bu kanala abone olup yorum atıp aşağılardan beğeni yapmanız çok önemli arkadaşlar. Kalıcı aboneler de olalım. Ve siz abone oldukça ben daha çok motivasyon alıyorum ve daha çok video çekesim geliyor arkadaşlar. Son zamanlarda videolarımız da güzelleşti, gitgide daha da çok güzelleşecek. Bugünlük videomuzdan bu kadardı. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.